Depremin ardından bir tarafta arama kurtarma çalışmaları, diğer taraftan depremzedelerin ihtiyaçları karşılanmaya devam ediyor. Ancak birileri var ki paylaşımlarıyla bırakın destek olmayı adeta milleti çileden çıkardı. <laughs> Emniyet Genel Müdürlüğü de depreme ilişkin provokatif paylaşımlarda bulunduğu gerekçesiyle gözaltına alınanların sayısının 145'e çıktığını duyurdu. Yapılan açıklamada 6 Şubat tarihinde Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremlere ilişkin sosyal medya platformlarında vatandaşlarımız üzerinde korku ve panik yaratmak amacıyla provokatif paylaşımlarda bulunduğu değerlendirilen 81 adet internet sitesi kapatılmış, 1013 hesap yöneticisinin tespiti yapılarak ilgili birimlere gönderilmiş, 581 hesap yöneticisi hakkında adli işlem başlatılmıştır. Cumhuriyet Başsavcılıklarından alınan talimat doğrultusunda 145 şahıs gözaltına alınmış 27'si tutuklanmıştır ifadelerine yer verildi.